Çok mutluyuz. kırk bir yıl sonra seçimle gelen Cumhuriyet Halk Partisi'ne ilk belediye başkanı olmak büyük onur verici bir şey. Bu bana nasip oldu. Çok mutluyum. Ne diyebilirim ki, görüyorsunuz coşkuyu. İnanın bu çok özlediğimiz bir şeydi. Biz Safranbolu'yu emanet aldık. İnşallah bu emaneti de en iyi şekilde koruyacağız, kollayacağız, geliştireceğiz.
Dediğiniz gibi milletvekilinden sonra Safranbolu Belediye Başkanlığı çıkarmak da bir il başkanı olarak bana nasip olduğu için çok mutluyum. Ee, ben Elif Hanım'ın yola çıktığımız ilk günden beri çok inanmıştık biz ona. Başarılı olacağıma yürekten inanıyordum. Ben e, Safranbolu için Elif Hanım'ı bir nimettir diyorum. Çok başarılı olacağına inanıyorum. Tüm Safranbolu halkına oy veren vermeyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Millet İttifakı'nın adayı Elif Köse'yle yola çıktığımız zaman il başkanı olarak, il örgütü olarak biz inanmıştık. Niçin inanmıştık? Diyorduk ki herkesin büyük gücü var. Bizim arkamızda Safranbolu halkı var. Safranbolu. Değerli Safranbolular, bizleri mahcup etmediniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizler de sizleri mahcup etmeyeceğiz. Hep ben diyordum ki ben çok güvendim. İşte safran çiçeği.
Sevgili Safranbolular, ne güzel bir akşam, ne güzel bir bahar akşamı. Safran çiçeğini başkan yaptık. Şimdi halka rağmen hiçbir şey olmuyor. Sizler yirmi dört Haziran'da Karabük'ten bir milletvekili çıkarttınız. Bizi Ankara'ya gönderdiniz. Siyaset kurumu olarak biz vazifemizi yaptık ve il başkanımızın, İYİ Parti il başkanının katkılarıyla bir ittifak yaptık. İttifakın adayı olarak Elif Köse'yi safran çiçeğini, e, bir gazeteci safran çiçeği diyelim dedi bana. Ben de tam oturdu dedim. Alparslan Başay'ımızın safran çiçeği. Şimdi Biz Safranbolular bin dokuz yüz yetmiş yedide en son Cumhuriyet Halk Partisi olarak Kızıltan Ulukavak seçim kazanmıştı. Şimdi Elif Hanım kırk iki yıl sonra bir ilki başarıyor. C H P'li bizi milletvekili yaptınız. Şimdi bundan sonra kayyum değil, kendi kendinizi yöneteceksiniz. Sizlerin desteği halk olmadan hiçbir şey olmaz. Ben her zaman arkasındayım. Sonuna kadar elimden geleni yapacağım. Sizi safran çiçeğiyle Elif Başkan'la baş başa bırakıyorum.
Süpersiniz Safranbolu, harikasınız ya. Mart'ın sonunu bahar yapacağız dedik. Yaptık mı? Bundan sonra da Safranbolu'yu layık olduğu yere hep beraber getireceğiz. Evet, biz kırk iki yıl sonra olmaz denileni oldurduk. Çok büyük bir başarı bu. Hepinize katkılarınızdan dolayı bu yola çıktığım üç ay evvelinden bugüne kadar desteğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımda hissettim sizleri. Safranbolu artık sosyal belediyecilikle tanışacak. Herkese eşit mesafede, herkese ayrıcalıksız davranılması nasıl oluyormuş bu sefer görecekler inşallah. Ben Safranbolu'yu belediyeye emanet alıyorum. Bu emanete görevimi tamamlayana kadar en büyük gururla, en büyük onurla çok güzel işler yaparak en iyi yerlere getirerek e, bakacağım. Sizlerin de desteğiyle hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İnanın çok mutluyum, çok gururluyum, çok onurluyum. Ee, yani duygularımı anlatmam ifa, e, e, imkansız bu akşam. Gerçekten imkansız. Ben e, yine örgütlerimize, İYİ Parti'deki arkadaşlarıma, Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatındaki arkadaşlarıma, vekilime, özellikle de üç aydır ihmal ettiğim kızıma, Bana, bana dedi ki üç ay değil bana üç yıl gibi geldi dedi. O- Ona da çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok güzel, çok güzel günler göreceğiz hep beraber. Ben buna yürekten inanıyorum. Üzerimdeki sorumluluğun farkındayım. Üzerimdeki sorumluluğun farkındayım. Bu sorumluluk bilinciyle davranacağım. Verdiğiniz oylar hakkını bulacak. Hiçbiriniz pişman olmayacaksınız. Allah'ın izniyle en güzel işleri yapacağız hep beraber. Çok teşekkür ediyorum hepinize. İyi ki varsınız.
Nerede var? Mart'ın sonu bahar. Mart'ın sonu bahar.
İllesi deniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar?